Huzurlarınıza Bir Damla Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanı Sayın Şengül Cenik'i sizleri selamlamak üzere davet ediyorum. Buyurunuz efendim.
Değerli başkanım, sevgili misafirler ve sevgili engelli kardeşlerim. üç Aralık Dünya Engellileri Farkındalık Günü'ne hepiniz hoş geldiniz. Aslında bugün burada görüyorum ki engellilerin en büyük en büyük yükünü yerel yönetim karşılıyor. Çünkü Sayın Başkanım engellilere çok özen gösteriyor ve bugün yine hepimizi bir araya toplamayı başardı. Kendisine teşekkür ediyorum. Engel dediğimiz şey yürekte başlarsa zordur. Bizimki sadece bedenimizde ve yaşam bize sunulmuş en güzel armağandır. Biz o armağanı en güzel şekilde yüklenmeye çalışıyoruz. Her zaman inandığım bir şey var ki iyi kalpli olmak, mükemmel olmaktan çok daha iyidir. Karanlıktan ışığa doğru atılan her adım yaşamın güzelliğine doğru ilerler. İstiyoruz ki aslında bütün engeller kaldırılsın ve diliyoruz ki engelsiz bir dünyanın kapıları bize aralansın. Çünkü engelli olmak bizim seçimimiz değil, bir yaşam biçimimiz. Biz hayata böyle başladık, bir sıfır yenik başladık ama gün içerisinde bir yıl boyunca biz sadece bir gün özürlü değiliz, tüm gün özürlüyüz. Gün içerisinde, yıl içerisinde tüm günümüz çabayla geçmekte. Her günümüzü, her, her günümüz çabayla geçiyor ve biz yine de yaşama bağlıyız. Olmayan ayaklarımızın üzerinde durmaya çalışıyoruz. Engelliler Haftası'nda on on altı Mayıs Engelliler Haftası'nda da yine bir program düzenlemiştik. Sevgili belediyemizin müdürleri ve belediye başkanlarımız hepsi yanımızdaydı. Türkiye'nin meleklerini aramak için yola çıkmıştık. Türkiye'de bir ilki gerçekleştirdik. Tekerlekli sandalyedeki kızlarımız arasında güzellik yarışması tertipledik. Bu da Türkiye'de bizim için bir ilkti. Sayın Başkanım, inşallah önümüzdeki sene sizi de aramızda görmekten onur duyacağız. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Bu farkındalık gününde farkına varıldığımız için mutluyuz.